Şimdi Bismillah diyerek tarifimize geçelim. Tarifimiz için gerekli malzemelerimiz yarım çay bardağı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurtam, 1 tane kuru mayam, yarım su bardağı sütüm, yarım su bardağı da suyum var. Susamla çörek otlarını bu şekilde karıştırarak hazırladım. 1 yemek kaşığı şekerimiz, 1 tatlı kaşığı da tuzumuz var. 3,5 su bardağı da unumuz. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Sütümüzle suyumuzu ılıtalım. Parmağınız yakmayacak şekilde olmasına çok dikkat edin. Eğer çok sıcak olursa hamurumuzun mayalanması çok zor olur. Hatta mayalanmaz. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi mayamızı içine ilave edelim. İsterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Tuzumuzu ilave edelim ve şekerimizi ilave edelim. Bir çırpma teliyle, isterseniz çatalla, isterseniz elinizle bile çırpabilirsiniz. Bu şekilde çırpalım. Şimdi erittiğimiz tereyağını ilave edelim. Sıvı yağımızı ve yumurtamızı içine kıralım. Tekrar güzelce çırpmaya devam edelim. Bir tane yumurtamızı da üzerine sürmek için ayırdık. Şimdi unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Tam 3,5 su bardağı un kullandım ben. Yavaş yavaş dökün, çırpma teliyle çırpmaya devam edin. Daha sonra elimizle güzelce yoğuracağız. Artık elimizle yoğurmaya geçebiliriz. Elimize yapışmayacak bir hamur olacak. Ve mayalanmasını bekleyeceğiz. Üzerini örterek güzelce mayalanmasını sağlayın. Ben streç filmle üzerini kapattım. İsterseniz siz bezle kapatabilirsiniz. Hiç fark etmez.
Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz bana destek olup yorum yazıp beğenirseniz, ücretsiz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve bu şekilde güzelce yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel oluyor. Ve hamurumuzun mayası geldi. Ben tam yarım saat yani 30 dakika beklettim. Ve çok güzel bir şekilde mayası geldi. Şimdi tezgahıma hamurumun hepsini alıyorum. Bu şekilde mandalina büyüklüğünde bezeler alıp hepsini yuvarlayarak hazırlayacağım. Şimdi bu şekilde parmaklarınızın ucuyla güzel bir şekilde açın. O kadar güzel bir hamur oldu ki inanın kendiliğinden dokunmamla parmaklarıma açılıyor. Bu şekilde açın. İsterseniz bıçakla, isterseniz bu şekilde kesme aparatınız varsa onunla da kesebilirsiniz. 4-5 çizik atıyoruz tam ortasına kadar ve yarısından katlıyoruz. Ve peynir hazırladım ben. İstediğiniz harcı da hazırlayabilirsiniz. Ve bu şekilde şekil veriyorum. Görüyorsunuz hem çok kolay hem de çok güzel bir desen oldu. Şimdi tekrar göstereceğim size. Bu şekilde parmaklarınızın ucuyla açın. Bu şekilde tam yarısına kadar kesiyoruz. Ve kestiğimiz hamurumuzun üzerine kesmediğimiz tarafı kapatıyoruz ve tam ortasına peynirli harcımızı koyuyoruz. Ve bu şekilde kapatarak alt tarafını parmağınızla bastırarak kapatın. İşte desenimiz bu.
Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime poğaçalarımı dizdim ve üzerine yumurta sarımı sürüyorum. Bir fırça yardımıyla her tarafına yumurtalarımızı sürelim. Ben susamla çörek otunu bu şekilde karıştırdım. Siz isterseniz karıştırmaya da bilirsiniz. Bir çay kaşığı yardımıyla tam ucuna gelecek şekilde dökelim ve güzel bir desen verelim. Siz isterseniz elinizle de yapabilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız o şekilde yapın. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırınımızda poğaçalarımızı 20-25 dakika kadar pişirelim. Herkesin fırını farklı oluyor biliyorsunuz. Onun için kontrollü bir şekilde pişirmeye dikkat edin ve fırına girmeye poğaçalarımız hazır. Poğaçalarım pişti. Görüyorsunuz hala çok sıcak ama size göstermek için sabırsızlanıyorum ve bu şekilde servis tabağıma koyuyorum. İnanın muhteşem oldu. Hem görüntüsü hem tadı tam size layık. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Ve desteklerinizi bekliyorum. Size içini de göstermek istiyorum. Bakın o kadar güzel ki.